Merhaba Akrep Burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek? Ne durumdasınız ya da ne oldu konusuyla ilgili 3 kart seçelim. Ve ne yapmalısınız? Onunla da yine 3 kart seçiyorum. Bir üçgen oluşturuyorum. Evet. Evet, şimdi Aslan Adam, Kupa ikilisi ve denge kartı. Şimdi bilge bir tavırla içinde bulunduğunuz duruma bakmanız gerektiğini söylüyor. Acele etmeyin, sabırlı olun. Eğer bir konuda bir girişimde bulunacaksanız ve bununla ilgili olarak tereddüt ediyorsanız bu yapmayın <laughs> şeklindeki bir uyarı işaretidir diyor Aslan Adam. Ama çok kısa bir süre içerisinde tereddüt etmeyeceğiniz bir fırsatla karşılaşacaksınız. Doğru zamanın o olduğunu anlayacaksınız diyor. Ve iyimser olun. İyi şeyler olacak kabulüyle olaylara, durumlara bakarsanız ya da iyimser tahminlerde bulunursanız bunların kehanet gibi gerçekleşeceğini söyler. Bu belki de bakın söylemek istediğiniz, belki de bir planınız vardır. Bundan bahsetmek istiyorsunuzdur ya da duygularınızı, düşüncelerinizi anlatmak istiyorsunuzdur. Karşı cinsten bir kişiyle ilgili olabilir bu. Acele etmeyin diyor ama. Yani eninde sonunda tabii ki kalbinizle konuşun. Bunları ifade edin. Ama dediğim gibi tereddüt ediyorsanız biraz zamana bırakın. Daha sonra bunları mutlaka ifade edin. Yani içinizde tutuyorsunuz ve belki de geriliyorsunuz. Karşınızda sizi yargılamayacak, suçlamayacak biri var zaten. Yani bundan kaynaklı endişe etmeyin. Aranızda bir uyum var. Her fırsatta birbirinize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz zaten. Neler olup bittiğini ona anlatın. Ama abartmadan, denge kartında görüyoruz çünkü. Yani burada biraz bekleyeceksiniz. Evet, kendi düşüncelerinizi ya da planınızı ifade edeceksiniz. Ama ard arda da yapmayın diyor burada. Yani bir düşünsün, değerlendirsin, ona biraz zaman verin, sıkıştırmayın. Ve ondan sonra tekrar belki de hani girişimde bulunabilirsiniz. Dolayısıyla yani burada hem kontrollü olmak, hem acele etmemek ama sonuç olarak iyi şeyler olacak kabulüyle hani olaylara, durumlara bakmak gerekiyor olabilir. Şimdi kupa ikilisinde karşı cinsten kişi tabii ki sizin partneriniz de olabilir ama hani burada böyle bir potansiyel olmasına rağmen asıl mesele bu değildir aslında. Birbirini çok seven, her fırsatta birbirine yardımcı olan iki kişiden bahsedilir. Dolayısıyla bu sizin çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız, hatta aile üyelerinizden biri de olabilir.
Gelelim ne yapmalısınız konusuna akabinde. Evet, şimdi bu konuda aslında güvenli alanda olduğunuzu söyleyebiliriz. Yani bir hani kontrollü olmanız gereken, tetikte olmanız gereken, belki de her adımınızda uyanık olmanız gereken süreç bitti. Siz dağı tırmandınız yani artık. Ama tabii ki burada yine kılıç var. Akıllı olun, mantıklı olun, düşünün, tahminlerde bulunun elbette. Ama yine de daha huzurlu bir alandasınız, daha sakin bir alandasınız. Bu kılıcını savurmanız gerekmeyecek. Ama tabii ki tahminlerde bulunurken de aslında gerçekleşmeyecek olanları düşünüyorsunuz. Yani bunları da hesaba katın diyor Kılıç Kralı. Ve bir çatışmayı da görüyoruz burada. Yani bir uyuşamama, anlaşamama, bir buluşamama gibi belki de bir durum var burada. Ama durumu uzatmayın da der. Yani bir çatışma varsa burada herkes kendi açısından olaya, duruma bakıyor. O yüzden sizin haklı olduğunuz taraflar olduğu gibi onların da haklı olduğu taraflar ve belki de bazı istekleri olabilir. Onları da kulağınızı tıkayamazsınız diyebiliriz burada tılsım dörtlüsüyle. Çünkü gelişim durdu burada. Hani siz sadece kendi isteklerinize, ihtiyaçlarınıza ya da kendi haklılığınıza belki de odaklanırsanız burada ilerleme şansı yok. Ondan dolayı yani burada gurur, kibir yapmayın. Konuya derhal dikkati çekecek olursanız buradan güçlenerek çıkacaksınız der Değnek Beşlisi. Şimdi bu konularla ilgili yani tılsım dörtlüsüyle ilgili olarak tabii burada içinde bulunduğunuz durum oldukça hassas olabilir ve vereceğiniz kararlardan da birçok kişi de etkilenecek olabilir. Yani o yüzden burada radikal bir değişiklik önerilmiyor zaten. Yani belki de burada hani küçük bir taviz vermeniz gerekiyor ya da karşı tarafın küçük bir isteğine evet demeniz gerekiyor ki siz kendi büyük isteğinize kavuşabilin. Ya da belki de burada belki bir şeyleri kaybetmekten korkuyorsunuz. Bu para kaybından korkmak gibi bir şey olabilir. İşte isteğinizden vazgeçmek gibi olabilir. Yani bunları istemiyor zaten. Hani büyük büyük kararlar alınması gerekmiyor. Burada küçük bir hamle, küçük bir adım, küçük bir değişiklik ya da yavaş yavaş zaman içerisinde bir değişikliği göze almak gerekiyor olabilir. Yani zamana biraz bırakmak gerekiyor olabilir. Ama sizi rahatsız eden şey nedir? Yani oraya odaklandığınız takdirde zaten burada yapmanız gereken şeyi net göreceksiniz diyor yani tılsım dörtlüsü. Yani ondan dolayı Burada bu çatışmayla bu uyumsuzluk, belki de bir buluşamama, bir araya gelememe, bir ahenk problemi var yani burada değnek beşlisinde. Yani bunun çözümüyle ilgili olarak belki de hani detaya, yani geniş açıdan bakmak yerine olaya daha detay nedir acaba? Orada rahatsız olunan konu nedir acaba? Yani oraya odaklanıldığı takdirde belki de burada bu çatışmanın da kolaylıkla ortadan kalkabileceğini söyleyebiliriz. Yani sonuç olarak kral sizsiniz yani. Odak kart burada kılıç kralı olduğu için yani siz bu durumu büyümeden, bu çatışmayı büyümeden halledebilirsiniz. Ama bir şekilde yani bir geri adım belki de atmanız gerekiyor. Yani bir tane geri adım atarsınız ama 3 adım da ileri gidersiniz yani. Yani burada öyle bir şeyden bahsediliyor tılsım dörtlüsünde ama geri gitmeden ileri gidemeyeceksiniz yani. Ya da işte burada vermeden alamayacaksınız yani gibi bir mesaj da var diyebiliriz. Açılımın geneline baktığımızda yani burada hep objektife bakar vaziyette kartlar bir sebep sonuç ilişkisini de o şekilde yani kuramıyoruz. Ama genel olarak dediğim gibi yani burada biraz daha iyi şeyler olacak kabulüyle olaylara, durumlara bakarsanız ve bir de hani geri adım atmayı özellikle göze alabilirseniz eğer hızlıca ileri doğru gidebilme potansiyeliniz var diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.